Evet sevgili canlarım, cümleten selamün aleyküm. Selamün aleyküm canlarım. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. Çok şükür iyiyik. Kaan'ımla yine yollara düştük. Ömer'imize gidiyor. Emine halam dedi ki beraber bir daha gidelim dedi. Biz evvelki gün oradaydık.
Gittik ama.
Biz gittik de hey, halam beraber bir daha gidelim dedi.
Şimdi halam.
Şimdi halamın oraya gidiyor. Halamı da alacak. Oradan beraber gidip tekrar evimize dönüş yapacak canlar. Yemek ne yapacağım? Böyle işte.
Şu an son günlere geçelim.
He.
Emine halam işeceğim. Ne yapıyoruz da?
Ah, halam bekliyor öyle beni orada.
Hani
Aha motora binecek. Motorunu çıkarmış bak.
iyi.
İyi iyi, yayan yürümesin o. Biz ikimiz gideriz usul usul.
Onu bize geldiğinde çalıştırıyordum ya bazen bisikletle.
Hı.
Geç şuraya geç. Adam köşeden gidecek değil benim.
Ben de <laughs> bu yandan gidecek diye
Motorun önüne doğru gidiyor beraber.
seni kalkıyorum ben de. Videoda çekiyorum ya. Motorun altında kalacaktık canlar bu arada. Ben Kaan'ı itiyorum, Kaan beni itiyor.
Aslında benim gittiğim taraf doğru taraf da sen niye beni kalktırıyorsun
Ben de he benim üstüme gelecek değil, sen öbür tarafa kalkıyorum. Altında kalırsam ben kalım. Böyle işte canlar. Analar evlatlarını düşünür. Korkumdan Kaan'ı öbür tarafa itekliyorum.
Ben de seni kalktırıyorum.
He, o da beni itekliyor.
Motor bana gelecek diye seni kalktırıyor.
Şöyle. Evet canlar.
Bana geldi de belli.
Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Oraya vardığımız zaman da çekerik inşallah. Şöyle.
Motor gelirken.
Evet canlar, biz düştük yollara.
Birbirimize.
Halamı görüyorsunuz. Önünden gidiyor.
Bana üstüne sürüyorlar halamı.
Şu karşıdaki okul da Kaan'ımın okulu. Evimize çok uzak canlar burası. Önceki okulumuz yakınıydı. Çarşı meydanındaydı. Burası çok uzak. Şurası da Kur'an kursuydu. Burada kadınlar Kur'an okuyordu. Ama şimdi kapalı. Bu sene hiç açılmadı burası.
Böyle görmüşler şöyle.
2 senedir, 3 senedir açığıydı ama bu sene açılmadı. Hastalıktan dolayı.
Anne kırmışlar halı kursun canım.
Annem. Hey oğlum, camını kırmış çoluk çocuk.
Halam incik durur oldu.
Halam önce bilemez. Cansu'nun evinde unuttum ben diyor. Bilemem diyor.
İncik girerken köpek halama bir hadise. Tamam. Hadi kaçacak.
Cansu ablam çıkar dışarıya, haberi var.
Bağırır kapıya.
Konuştuk ya. Hadi sizi bekliyorum diye aramış da. Yüksel'le Ömer'le dışarıya çıkmış onlar da hayada. Döndü bile halam bak.
Gidiyor vallahi kadın.
Bir de benim olacaktı.
Uçtu uçtu motorundan. Halamın şarjısı var canlar.
Bir de benim olacaktı iki tekerli.
Normalde yürüyemez halam buralara kadar.
Anne.
Dizleri sızılar annem.
İki tekerli bir de benim olacaktı. Bindireceğim seni gidecektik uçarak.
Ah, olsun oğlum, yürüyüş de iyi oluyor. Daha cacına olmuyor. Ekmek yedikten sonra yürünse daha güzel oluyor.
Eridim en azından da attım.
He, ama olsun bakalım. Sağlık olsun.
Ben şarjım oturmamış seni indireceğim basacağım gideceğim.
Şöyle. Ağaçların çiçeklerini de görüyorsunuz canlarım. Soğuk almamış bu sene.
Hep arı dolu.
Bembeyaz duruyor gelin gibi.
Bizim okulda hiç böyle çiçek açmadı.
Sizin oğlum da şu çamlıkları, çalıları kurumuş hep. Farkında mısın Kaan bak. Buralara hep çam dikmişler ama kurumuş.
Çatı çatı. Şu ağaç iyi de veriyor.
Hangisi şu mu?
He.
Bunlar iyi de ağaçları.
Yeşil yeşil iyi de soluyordu biz.
Şu karşıdaki tepeleri de görüyorsunuz. Şöyle.
Bu ağacın yeşil yeşil iyi de soluyordu. Bize bırakmayacaklar diye biz hep yiyoruz. Biz bazen okulda malzeme alıp piknik yapıyoruz.
Kaan Enes bekliyor orada lan. Bu inekleri de Hasan eniştem çıkarmamış mı?
Onu.
He. Evet şöyle gidiyor. Şu çamlıklar nasıl güzel olmuş böyle. Oralarda eskiden mantar niye toplardık. Şimdi yok.
Oraya piknik yapmaya gittik ya ablam gibi.
He. Hasan da orada inek yayıyor.
Görüyor musun? Bir de bana şartı sürebilir mi diyorsun?
Gördüm. Anam küçücük çocuk sürüyor Kaan. Çok tehlikeli bence.
Bir de bana versen ben ne ettiririm Allah bilir.
Aman aman.
Üf.
Yaşın dolsun biraz Kaan, dur.
Ya küçücük çocuk bile sürüyor daha bana yaşım dolsun diyorum.
Evet canlar. Orada Hasan da inek yayıyor. İnekleri çıkarmış dışarıya. Maşallah diyelim ineklerine de.
Böyle
Evet canlar, görüşürük videomuzun devamında.
duymuyorsunuz ki.
Evet.
Merhaba can dostlar.
Biz çıtlı hayıtlar yok.
Biz çıktık aylıyız can dostlar.
Çıtlığımız bitmiyor.
Annem geldi. He.
Maşallah toplamışlar.
Yerine koyayım dediydim ama böyle giriştik bitirdik vallahi.
Olsun olsun, bitsin de tasası bitsin.
Elinize sağlık. Canım.
He, şimdiden ayıtladık, iyi oldu.
Boş oturacağımıza yaparız, ne olacak?
He.
Ekmeğimiz yok, çayımız yok.
Bayağı da çoğulmuşmuş vallahi. Annemle iki gün oynardık içinde diyorum ben de.
Çoğuldu canım.
Uğraştırırdı yani.
Şunlar da şey geçtiğini oradan aldık 2-3 tane koyun otu. Tarlanın kıyında.
Çok güzel ama.
Koyun otuna geçen bir tane izleyici bana kara hindiba yazmış ona.
Ona.
Ne mi?
O kara hindiba diyor. Biz hiç duymadıydık dedim.
Allah Allah. Kara indiba başka bir şey yani, onun yanlışı var bence.
Ben de diyorum da ben onu yakından gösterdim ya, aynı o demişler. Çiçek açar kara hindiba olur o diyor.
Şarja yeni taktım hiç dolmuyor olmuş şarjı.
Ama bilmiyorum nasıl bir şey o kara hindibayı.
Ben telefonu aldım mı? Kara hindiba.
Aa,
Üstünde çiçek açıyordu, o muydu acaba kara hindiba?
Yok ama. Onu yükselme aldık ama ya.
sarı sarı çiçekler açıyor o herhalde kara hindiba. Bu nasıl bir şey?
Ben hiç kötü almadım vallahi.
Hani
Karavuk.
Yüksel duymasın.
Karavuk mu?
Karanlık, esra.
Karavuk.
Bunlar Yüksel abim aldı o zaman.
Vallahi kara ondan onun.
Bunlar da diyecek kötüler kim topladı diye.
Bulamayacağım diye belki de hepsini almış.
Ama kötü yok ki bari iyi de bilmiyorum. Bana denk gelmedi herhalde.
Yo yo şunlar şunlar.
İyi iyi. Şunun anne nasıl iyiymiş bak hele.
Şunlar işte anam.
Ha.
Şöyle yakından.
Tekecin.
Karavluk bu işte.
Tekecin.
Bu Tekercan'dan
Şunlar da yimliğimiz. Bilirler zaten. Çoğu izleyicilerimiz
He.
he, bacım Emine satın almış arkadaşlar Aksaray'dan 25 liraya almış kilosunu bunu.
biliyor da. Çoğu da merak ediyor.
Adam sevdi çıtlık aldım.
He ama bir sevindim diyor, eve geldim diyor, oturdum yiyeceğim başına boğazıma çakıldı kaldı diyor, ağaç gibiymişmiş diyor.
Ha.
Şey kar taşmış ya.
Kuruydu işte onu. Denizden topladılar acıkta.
Kar taştı. Yo yo kar taştık mı?
He, kar taşmış anne ondan.
Vakti mi geçti?
Geçti he.
Yiyemedim geri diyor, su içtim onu yedim, su içtim onu yedim diyor, can da istiyor.
Yazık.
Kemal'la biz dişirdik hiç demedim ben. Onları ona atıvırdım. Ben gene çıtlığımıydım. Sizin bunu dedim.
Doğru. Orada da var mı
Anne
Oğlum.
Tekercan?
gittiğinde mi?
He. Gittik doldurduk geldik. Bir hafta çıtlık yedik. Tere çıtlık.
He, su teresi de var orada.
Su teresi düşürdük oradan gittik he.
Allah Allah.
Öz sulardan akıyor.
Her yer su herhalde.
Çağ şey ora bir koy da
Oralar çok yağış alan bir yer var ya.
Aynen.
peki koy ora.
Oran çıtlıda nasıl sulu sulu öyle.
He, susam gibiydi çıtlıklarını.
Vallahi.
Topluyorlar.
Öyle şey Kızılyazı gibi şeyden düşürdük böyle çayırın içinde. Meraymış. Çayır kalmış şöyle içinde.
Bunu niye bahane? Bir yanında gösterelim. Acayip güzel.
Çilli çilli. Şu beyaz yerlerine çilli yok biz. Bunlar yumuşacık oluyor.
Alt tarafı çok tatlı olur bunun. Beyaz tarafı.
Tatlı olur, yumuşak olur bir de.
O kartaşmamış ki daha iyi.
Sulu sulu oluyor bu çilliler.
He.
Vallahi.
Niye hep sustunuz?
Söyle.
Videonun önce hiç susmadınız.
He, öyle olur zaten.
He.
Yorulduk ya.
Video açıldı mı bir dur gelir adama.
Hesap bir kal geliyor hepimize.
He.
Niye öyle oluyor bilmem valla.
He?
Esra.
İlla oluyor işte.
Bugün kaçıncı günümüz orucumuzun? 15.
15.
günümüz mü?
15 bugün
Maşallah
15 oldu
yarıladık
yarıladık
maşallah
orucumuzu.
arkadaşlar.
yaraladık.
14 gün mü?
Vallahi.
Yarın 14 kalacak.
Rabbim can sağlığı versin. Bundan sonra düşer gider.
Anne
Şeye bile gerek yok.
Annem.
29 günmüş ya.
Öyle mi?
He, bir ay değil diyordu Emoş.
Ha, hele ben de diyorum da kime dedim ki geçen yok ay 30 dedi ama.
29 tutacak diyor.
Kimdi ki diye?
Vallahi ben de Emoş dedi de duymadım.
5. ayın ikisinde bayram.
He, ama tam bir ay oruç oluyor bence Cansu.
Bir gün olsa ne olmasa ne. Tedbiri.
İkisine başladık.
He canım.
He.
İkisinde de bayrammış bak, bir ay oluyor.
Aynen bir ay. Ama ikisinde bayrammış.
He.
Birinde değil. Üçünde olsa anne.
Bir ay mı olur? Yok kızım, aynı tam gününe denk geliyor.
Oh. Yo yo anne yanlışın var. Ayın ikisindeymiş ya bayram. Eğer ayın üçünde olsaydı bir ay tutmuş olacaktık.
He.
Değil mi?
Değil mi?
Anladın mı?
Ha.
He.
İkisinde olunca 29 gün mü oluyor?
He he.
Doğru.
Ayın ikisinde olunca benim vallahi kaderim. <laughs>
Vallahi ben de hiç öyle şey dikkat etmem de diyor demiş. Bir ay
Oruçtan bir gün
Ben
değil anne diyor.
kaytardık.
hiç bilemem.
Aman tut tut. Bir de bu sene hiç zorluğu yok
He.
Bir de bir güne
arkadaşlar.
Bu sene he
ne olacak yani?
He.
çok kolay geçti.
He.
<clears throat>
Hiç susamadık.
Sıcak değil ya.
He, biz bu sene
He.
Serin gidiyor hava.
Acıkmadık.
böyle niyetliyken dışarıda koyun sağdıydık. O zamanlar bile dayandıydık. Havada çok da sıcaktı.
He.
Evet, o zaman da sıcaktı he.
He, annemi Yüksel'e götürürdüm.
He.
Yüksel'i anneme götürürdüm.
He.
Biz burada sağardık ineklerimizi,
Okul oldum bana çok zor oluyor.
Bir de hep koyunların yununu kırktıydık ya burada, o zaman da
davarlarımızı. He,
O zaman da yandıydık
orucuduk.
o zaman da oruçtuk.
ne? Ama o zaman yandıydık.
He, o zaman da nasıl yandıydık.
Yandıydık.
Çadır kuruyor, şey kuruyor.
He.
Burada ne edeceğimizi şaşırdıydık.
Allah'ın bir ezan okunsa diye dua ettiydik.
<laughs> O
Vallahi.
Okul olduğu zaman oruç bana pek zor geçiyor.
zamanlar belki de yazıdı da yazıdı.
Yazıdı herhalde ya da 5. ay mı 6. ay mıydı ki acaba?
6. ayda 6. ay.
Ne var bu bak.
Çünkü o zamanlar Yüksel doğum yaptıydım hani.
Davalar kırıldığı zamana daha var inci mesela.
He.
O zaman daha işte yıl yıl önünde geliyor 10 gün.
Davallar. Evet, davallar yine 6.
He.
ayda kırılıyordu. İşte o zaman da belki 7.
He.
aydı. Sene sene önüne
He.
Belki de çünkü Yüksel kucağımdaydı.
geldiğinde.
Yüksel uyutup gelip de şey ettiydim yanımıza. Hatırlıyorum azıcık.
Belki de he.
<clears throat> Yüksel 6. ayın sonu doğdu 25'inde. Yüksel'in doğduğu gün bayram günüydü.
Sağdığınızda.
Ömer'in doğduğu gün oruç günüydü. <laughs> Tam ikisi de başında.
İkisi de oruca denk geldiler esah.
He, ikisi de tam şeye
He oruca.
Biri başına biri sonuna.
denk geldi.
Benimkiler 9. aya geldi. Seninkiler oruca denk geldi çocuklara.
He, ikisi de oruca, ikisinde de niyetli olamadım. Tek bir şey o. Allah'ım can sağlığı versin. İnşallah tutarım onu da.
Olsun, onu da Allah nasip ederse. Seneye başlar kuzum.
Kaldı mı kalıyor da işte inşallah tutarız.
Yazık elması yiyor inci. Onda yemese ölür.
Ne
Orucu mu?
He, çocuklardan şey demiyor.
Elmas şeyi.
Bacısı.
Biraz mı gelin?
Yo yo Rasim dayımın gelini.
Ha, anam.
He.
Hem de onun çocuğu küçük daha. 2 aya yeni girecek
Ama he.
He.
arkadaşlar. Bebeği küçük daha.
Bir de çocuklarına hak demedi yani. Pek durmuyorlar.
Yoksa sayılır.
Bir de oruç tutarsam iyice geberirim dedi.
He.
Tutmuyor yazık.
Zor ya yazık. Çocuklar çok hareketli.
O elmasını tutuyor canım. O oturduğu yerde ne var da?
He, o tutuyor.
O Kur'an'la şeyle yazık orada hiç şey etmiyor.
Ben de
Ben işim yok elmasımı oku duyayım.
he canım. Zaten okuyorum diyor ha.
Hem yanında şey hem de şifa.
Çocuğa şifa olsun, okusun okusun düşsün
He, inşallah.
He.
üstüne.
Okuyayım diyor. Namazımı kıldıktan kıldı alıyorum elime diyor.
Neymiş böyle?
Koyun
Koyun otu.
O çürümüş gibi aynı.
Bulmadım.
Şey sarı pörüşmüş.
Ha, sıcaktan.
Sıcaktan yar.
He.
Bu da koyun otu nasıl büyümüş. Bu çok güzel kokar.
Kokusu nasıl kokuyor? Hele
Bunun da şu kokunu
Tarlada düşürdü.
ekmeğin içine dürülünce de iyi oluyor.
seviyorum ben. Anne bura pek tatlımsı. Şeker gibi aynı.
Ne mi? Kokunu bilmiyorum da kendi öyle
Sen söyle.
Ben kokunu severim.
düründüm bu güzel kokuyor.
Var var iyilerini aslında.
Kokusunu seviyorum.
Bu düşürdüğümüz geçti işte. Bal hiç iyi değil.
He, bu iyi değilmiş.
Bulamadık işte o yana gittik.
Esra.
İyi ki o yanına gitmişsiniz.
Bak hele onlar da aynı sıcaktan geldi. Hiç pörüşmemiş.
Sadiyelerin oradan gidiyorduk. Hangi varsa Hasan sanmaz yüksel. Oradan gidiyorum dedim. Oradan geldik.
İyi yapmışsınız. Baştan o yanına gitseydiniz bu taraflarda yorulmadan.
Aa, orada tarlamıza baktık. Cahiller oradan düşürdü dedi ya. Ben de varsaydım bu yanda karalık çok oldu Mümine bacım ki o da hiç iyi olmuş.
Ha.
İyi değil yani
Demek ki
Biz seni
Ne?
çıkanlardan.
o depede davar güttük de nasıl karavlık gördük le?
annem
He.
alamadım he.
Tulumlarımı atıyor musun ya?
Dolumlarımı atıyor musun? Ha yemenin mi?
He. Ben bunalıyorum, bunalırım.
Evet sevgili canlar, biz bugün patates ekiyor. Halamın patatesini. Şöyle karşıya ektik, bitirdik. Bir he yardım edebilirsiniz diyor bu halam burada.
Gelin yardım edebilirsiniz. Gel Sevim, gel Sevim yatma gel.
İzleyicilerim. Ah, Sevim abla gelsin değil mi?
Annen ağrını gel. He.
Gelsin vallahi de eksin, o da yokuş gelmiyor.
Fırında çöre gidiyordum, gördüm ben diye.
Ha.
Kim?
Doğru.
Sen diyor ya. Tamam mı?
Ha, çöre gittiğiniz.
Önü çörek atıyordun sen diyor. Arkada da Rabi vardı diyor.
He he. Bilir onu, gördü ya, bakıyor ya izler hepsini.
Görüyor.
Evet canlar, biz patatesi böyle ekiyor.
Cansu'nunkini izle. Cansu'nunkini izle.
Altına gübre atıyor. Onun üstüne güvercin tersidirik biz. Yani güvercin poku anlayacağınız.
Patates olmuş duruyor.
He.
Patates kalkmış olmuş.
Patates de olmuş gibi duruyor aynen. Üst üstüne iki ters saçıyor.
Ha.
Onun üstüne de patates tohumlarını koyuyor. Sıra sıra ekiyor. Şöyle iki sıra bille yok bir ekiyor. İki sıra bille yok bir patates atıyor.
Şişme kişi. <laughs>
Çişme ekişi değil de herkes böyle ekiyor artık.
Niye nasıl avar olur ya?
He. Patatesi güzel oluyor.
Bizim niye avarımız olur?
Her şeysi iyi oluyor burada. Şöyle sarımsaklar da hastalanmış halamın, ara ara kurumuş. Yine de iyi çok şükür, kocaman kocaman olmuşlar. Benimkilerden boylu senin sarımsaklar. Anne sen bunu niye dövmedin ya?
Ne? Diyorsan demez.
Bunu?
Diyorsan nasıl olur?
Bari şu oralar ne otlanmış.
Diyor.
Bunu döveyim, keser
He, benimki de
Diyor.
getirim evden.
dövülecek.
İşte keserin yivletili ya.
He anne, ondan
Ana.
Bizimki dar keser dar.
dövüyor ondan. Patates attınız mı buna?
Allah'ım iyi yivlettim ona.
Patates.
Attık ya.
İmdada yivlettim.
Yo, patates etmediniz.
Esam?
Ters atıldı, patates duruyor.
Ana.
Halam unuttu patatesini. Hala onu da attı, ben ekerim kalanını.
He he patates duruyor ıslakta.
Ben 2 dakika he video şeydim de şöyle izleyicilerimiz görsün bana. Patatesimizi nasıl ektiğimizi. Şu oralarda karık diyor biz arkadaşlar. Bak karıklarımız da orası. Halam oraya salatalık, domates ekecek,
Oralara domates, salatalık. Ada.
Kara patlıcan, domates.
patlıcan stilleyecek. Kara patlıcanmış bak, izleyicilerimiz duysun.
Domates, salatalık.
Biz patlıcana kara patlıcan derler canlar bizim köyde. Normal aslında patlıcan ama kara patlıcan işte kara olduğundan dolayı. Halam oraya da onları ekiyor. Karşıya da maydanoz ne ekmiş.
Biber ektim.
Şu oraya biber ekmiş. Onun yanına soğan ekmiş.
Ürziye ne koysa öyle derim. Benim yine böyle nasıl ekmiştir ürziye.
Kim? Ha, Ürzi ablayı bilmiyorum. İzlemez herhalde o beni.
İzler izler.
Bilmiyorum, hiç yorum niye yazmaz ama.
İzlermiş. Rabia yine pek izlermiş.
Ha.
Diğer abiye indi.
Vallahi bilmiyorum.
Tek abi.
O hiç yorum yazmaz. Belki izliyorsa da selam olsun buradan yine de ona. Şöyle patatesleri de.
Allah hastalıklarına şifalık versin ürziye'nin.
Amin amin. Kurban olduğum Allah cümlemizin hastalığına şifalar versin inşallah.
Severim ürziye'ni canım.
Hayır mübarek gün.
Belamı ürziye belamı.
Patateslerimizi de böyle koyduk sıra sıra.
Ne oldu gayrı bu? Öğrettiler ya şeyi taktılar ya.
İnşallah ondan iyi olur geçer. Şimdi bunun üstüne iki kat billeyecek. Bir katını annem billiyor, bir katını ben billiyorum. Bu malzemelerimizi de halam atıyor içine, terslerini. Böyle böyle bitirdik. Sabah geç başladık. Yine de erken bitirdik şöyle.
Az kaldı, az kaldı.
He, az kaldı. Bir şurası kaldı azıcık.
Toprak çamur olduğundan dolayı annem de onu sıyırıyor durmadan kuruyan ağzını. Çünkü halamın bahçesi çok tersli. Bir de et toprak olduğundan sıkıyor. Tam tavında direkt biz tavında olduğu zaman böyle hem yaş olur hem de yumuşacık olur toprak. <clears throat> Böyle ekiyor bağlım inşallah. Bitirecek az kaldı. Ondan sonra eve dönüş yapacağım. Çünkü Emine gelecek bugün. Üstünü tutmağıyla düzleyecek mi hala?
Yok yok.
Yok mu gerek? Ha.
Yok vurduk geldik ya. Yok.
Gerçi hiç kesek kalmadı.
Bir şöyle vurdular sonra.
Aynı billenmiş gibi duruyor.
Yasemin orada.
Ha. Tamam.
İşte buraları biliyor ya.
He, billeniyor. Şöyle üstlerini de kapatıp gidiyor tekrardan. Şimdi videoyu kapatınca ikinciyi de ben billeyip gideceğim. Arkadan şuradan billerim ben.
He.
Şu keseklerini de şöyle kuruyemizle vuruyor ki kesek kalmasın toprağımızda. Tertemiz oluyor. Bizim Songül'ün çektirdiği toprak da pek güzelmiş anne.
İyi miyim?
He, İbo diyordu kumsal nasıl güzel toprak, yumuşacık diyor. Kuruya şittin mi diyor böyle darmadağın oluyor diyor. Öyle yumuşamış. Hani ta önceden yıktırmışlar diyor. Yerinde de durmuş hiç taş gibi olmamış diyor.
Atmışlar mı?
Daha diyorlarmışmış evvelki gün.
Değil mi? Adem'ine mi?
He, Adem kendi daha diyormuşmuş.
İyi. Tamam, tamam.
He, Adem'ine Songül'e de buradan selamlar.
Avalları iyi.
Aynen avallarınızı iyi ekin diyor. Bak Songül bacım.
Bizim patates çıktı. Bizim patates çıktı.
Bizi izliyorsunuz. Halamın patatesi çıkmış. Siz de geç kalmayın. Bir an önce ekin buradan. Size duyurulur. <clears throat> Şöyle. Annem de billiyor yazık. Maşallah oruç oruç annem iyi çalışıyor. Ben bir susadım.
Cesur karı cesur.
Ağzım dilim yapışıyor. Annem zaten cesur.
Onun kusur kadın ya.
Vallahi biz annem kadar olamazdık.
Ya kurban olayım.
Bugün ben az yeni susamadım. İnce değil. Ta gelirken susuzluğum vardı benim bugün. İllikte de hiçbir şey yemedim de.
Daha sıcak tutsan Yasemin sıcak tutsan.
Hey hala bugün hava iyi çok şükür essak.
Hava serin.
Hava pek serin bugün iyi.
Sıcak çalışamam ben.
Böyle iyi serin ha.
He.
Ben susamaz. <laughs>
Ben diyorum ya gelirken de vardı benim susuzluğum. Ondan ya değil burada bir susamadım hani.
Dün.